Bugün de Nasreddin Hoca'dan bir fıkrayla bildiğinizi tahmin ettiğim bir fıkrayı hatırlatarak söylemek istediğimizi söylemeye çalışalım. Kış gününde, soğuk bir kış gününde bir köye gidiyor Nasreddin Hoca. Yerde kar yok ama müthiş bir ayaz, bir soğuk var. Köye girer girmez yabancı birisinin geldiğini fark eden köyün çoban köpekleri Nasreddin Hoca'nın üzerine doğru saldırıyorlar. Koşmaya, gelmeye başlıyorlar. Tabii korkan Nasreddin Hoca yerden bir taş alıp da köpekleri korkutmak için atmak istiyor. Yere eğiliyor, taşı kaldırmaya çalışıyor. Donmuş olan taş kalkmıyor <laughs> haliyle, çıkmıyor bulunduğu yerden. Diğer taşa koşturuyor, o da çıkmıyor. Diğer taşa gidiyor, o da çıkmıyor. Don olduğu için taşı kaldırmaya gücü yetmiyor. Sonra ellerini kaldırıyor şöyle, Allah Allah. Bu nasıl memleket diyor. Taşları bağlamışlar, köpekleri serbest bırakmışlar diyor. Şimdi her taraftan böyle kötülükler çok rahatlıkla yapılıp niye bu kötülüklerle mücadele etmiyorsunuz denildiği zaman insanın aklına doğrusu bu fıkra geliyor. Akşama kadar insanımızın, gencimizin kalbini, zihnini ifsad edecek, bozacak müstehcen görüntüler çok kolaylıkla ulaşılabilir, çok kolaylıkla seyredilebilir durumda. Akşama kadar genç, yaşlı bütün insanımızı şiddete meylettirecek, silahı bir defa belinden çekince 10 kişiyi öldürmeden yerine koymadığı şiddet görüntüleri, cinayet görüntüleri, katliam görüntüleri çok kolaylıkla izlenebilir ve görülebilir yaygın durumdayken ya bu şiddete bir çare bulun, ya bu ahlaksızlığa bir çare bulun, ya bu işte filana bir çare bulun şeklinde denildiği zaman Nasreddin Hoca'nın Allah Allah bu nasıl memleket, taşları bağlamışlar, köpekleri serbest bırakmışlar fıkrası insanın aklına geliyor. Seddi zerai diye bir kavram var. Kötülükleri kapatmak. Bunu da başka bir kısa sohbette arz etmeye çalışayım inşallah.